Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğitimli köpeğimiz Koşkoş'un yanına birkaç tane civciv getirdik. Normalde köpekler civcivi yemesi lazım. Bizimki ise civcivlerle arkadaş oldu ve onlarla oyun oynamaya başladı. Koşkoş gel kızım. Sadece bir kere hayır demeniz yeterli oluyor. Koşkoş. Gel kızım oyna. Bak. Sadece bir kere hayır dediğiniz zaman civcivlere zarar vermiyor. Yanlarına bile yaklaşmıyor gördüğünüz gibi. Eğitimli köpeklerde bu çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Birazcık yanlarına yaklaştırıyorum civcivleri. Koşkoş bak, civcivler geldi yanına kızım. Gördüğünüz gibi onun yasak olduğunu öğrendi. Bir kere hayır demeniz yetti. Evet, bakın civcivlerin de kaçmasını engelliyor aynı zamanda.
Baba iki elimi bırakırsam düşerim, doğru mu?
Evet babacığım. Bakın civcivlerin kaçmasını da engelliyor. Hepsini kutusunun etrafında topluyor. Civcivlerin kendisinden korktuğunu fark etti. Bir çoban köpeği değil ama yine çoban köpeği gibi çobanlık yapabiliyor. Değil mi kızım? Otur kızım. Koşkoş. Otur. Hadi. Otur kızım. Otur. Şu an yeni arkadaşlarından dolayı heyecan yaptı. O yüzden çok fazla komut dinlemiyor. Bakın gördüğünüz gibi civcivlerin yanına kadar gidiyor. Bir zarar yapmaya kalkarsa diye ben her ihtimale karşı. Koşkoş. Hayır. Bakın gördüğünüz gibi bir ciddi bir şekilde hayır demeniz eğitimli köpeğinizin çok sevmiş olduğu et, yani tavuk eti, vermiş olduğumuz kemik, yani tavuk kemiği olmasına rağmen köpeğimiz onlara zarar vermiyor. Bu arada civcivlerle köpeğim şu anda tanıştı. Kutuyu yeni açtık, köpeğimi çağırdık. Bir kere hayır dememiz yetti videodan önce. Şimdi ise yanlarına fazla yaklaşmıyordu. Şimdi yaklaşıyor gördüğünüz gibi. Hatta onların etrafta uzaklara çıkmalarını engelliyor. Biraz daha alışırsa tahminim civcivleri yemek için gelecek olan kedileri de koşturur gibime geliyor. Bu arada koşkoşumuza bir kedi zarar verdi. Şöyle sizlere de göstereyim onu. Koşkoş gel kızım. Otur. Bekle. Bakın gördüğünüz gibi. Bekle kızım dur. Gel buraya. Bakın gördüğünüz gibi burnunun üzerinde pençe izleri var. Bekle kızım. Otur. Bak. Böyle gördüğünüz gibi. Dur kızım. Merhaba. Koşkoş. Merhaba. Aferin sana. Bak bana. Merhaba. Tamam dur orada. Dur. Göster şöyle. Bekle. Kameradan korktu. Korkma. Bakın koşkoşumuzun pençe izleri var. Burnunun üzerinde. Siyah bir kedi koşkoşumuza biraz zarar verdi. Koşkoş kediye havlayarak koşturdu. Kedi de koşkoşa bir pençe atarak koşkoş ayınk ayınk yaparak geri kaçtı ondan sonra.
<laughs> Ay ay.
Nasıl yapmışlar Ertuğrul, hatırlıyor musun? Ayınk ayınk yaparak koşkoşumuz geri kaçtı.
Aferin akıllı kızıma. Dans et kızım.
Baba.
Dans et. Hadi dans et. Dans et.
Baba bu sefer fotoğraf çekme.
Dans et. Aferin. Aferin kızıma.
Bu sefer fotoğraf çekme.
Tamam. Hadi bay bay koş koş. Dans et. Aferin sana. Aferin kızım. İşte böyle. Aferin. Evet. Yeni gelen civcivlerle ilgilenmekten dikkati dağılmıştı. Bizi az evvel dinlemiyordu. Şu an artık civcivlere olan ilgisi gitti. Tamamen ilgisi bizde. Komutlarımızı yerine getiriyor. Dinliyor.
Baba artık istediğini yap. Ben buradan çıkacağım.
Tamam babacığım.
Yukarı sonra da sen beni döneceğim yerinde.
Evet kızım. Havla. Hadi koş koş. Hadi koş koş. Otur. Otur. Evet, biraz sert ve kararlı bir ses tonunu kullanmazsanız sizi çok fazla dinlemiyor. Koş koş. Otur. Şu an <laughs> civcivlerden korktu mu desem, tedirgin oldu mu desem bilemedim. Evet. Gördüğünüz gibi koş koş artık civcivlere alıştı. Hatta civcivlere bir çoban köpeği gibi sahip çıkıyor. Kımıldamalarına engel oluyor. Yanlış görmediysem koş koş civciv maması yemeye başladı. Evet, şu an koş koş civciv maması yiyor. İlginç geldi herhalde ona. Yeni bir tat tadıyor şu an koş koş.